Hadi müdür.
Geçerken hadi binin.
Köpek çağırdılar köpeği.
Hadi. Götürebilirse.
Ama lan ne poğaça kalmış ne börek kalmış lan.
Arkaya koysan.
Aha.
Aha.
Arkaya koy.
Nereye bineceğiz lan?
Buraya bineceksin gel.
Birinin kucağına oturacak.
Mehmet Bey şunu
Getir abi kılıfına koy getir. Kılıfına koy şu tüfeğini.
Niye?
Ya boşar.
Bitti ya.
Bitti mi?
Ha.
Av bitti.
Ha.
Ha siz vurunca bitiyor mu abi? Geçen hafta 5'e kadar dolanıyordunuz. Ne oldu? Biz izin aldık ya, bitti değil mi?
Ver ayarı müdür, sen geldin bu sefer ver.
Allah Allah. Yok abi, bunlar vurdu mu av biter hemen.
Öyle müdürüm, sen doğru söylüyorsun.
Yoksa şeyle soluya soluya daha depe dolanırlar.
Doğru söylüyorsun abi. Şimdi vurmasalardı saat 5'e kadar 6'ya kadar yapardık.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Saat 5 oldu zaten. Saat kaç lan?
Bunlar vurdu ya biter abi av.
Saat 3'e geliyor.
İşleri bitti.
Neyse müdür gel bir daha istersen o
Müdür saat 3 olmuş zaten lan.
3'e 5 var.
kalsın.
Vallahi billahi ya.
Neyse. Sana Şaban abinin sesini biter. Hasan.
Geçen hafta zor indirdik dağdan Şaban.
Bana.
Ya şuna bir tavşan verin de götürsün Allah'ını seversiniz ya.
Ya benim her konuşmam şeyine gidiyor.
Nereye gidiyor?
Sen ne? Hasan ne yapıyorsun sen?
Bilmiyorum.
Şuna bir tavşan verin de götürsün ya.
Lan birisi değil köpekler şurada, o da yanımızda. Hangi birini amına koyayım ben bağırıyorum.
Ne karıştırdın sen yine?
Bir şey karıştırmışlar bunu.
Karıştırmadım.
Bir şey karıştırdın yine sen yani adam
Ben köpeğe bağırıyorum.
köpeğe bağırıyor sen. Niye bağırıyor köpeğe?
Ya müdür av yapacak
Tavşan burada.
ya. Av yapacak adam siz nereye gidiyorsunuz ya?
Bak bırak şunu.
Ya bir yerde bir av yapan Mehmet abi bu av olmadı böyle ya.
Boş konuşup duruyor. Başka zaman kafayı eğer şeyden indiremezsin.
Ben sana in bunun yanına dedim. Kaldırdığı tavşana.
Ben bileydim Hasan abigille giderdim yukarı vallahi ya. Bir de bağırıyor arabaya gideceğiz diyor.
Vurdu ya müdürüm, vurdu ya, av bitti.
Hasan abi de arabaya gidiyor zaten.
Abi bitti mi? Dur
Aynen
Vurdu ya
abi.
öyle.
av bitti. Hasan abi de vurdu.
Müdür adamla arabaya gitti ya.
Hasan abi de vurdu.
Hasan abi de vurdu.
Ha o zaman tamam abi.
Ya.
Vurdu, av bitti ya.
Tamam.
Hadi dönelim saat. O saat 12.30 hadi dönelim diyor. Bak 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 bak.
La birer tane vurdular diyor. He?
Ondan
Seninki yanındaki de anam diyor, gidelim ki yemeğimizi
Sohbet muhabbet edeceğiz ya. İşimiz var şimdi eşya indireceğiz bak.
o zaten abi şey eti kokusunu aldı ya, o ne yapacak?
yiyelim çay içelim böyle yapıyor. Ya ha bu da anam diyor, yiyeceğiz diyor.
He.
Kim?
Etin kokusunu
Gidelim diyor.
Tahir abi mi?
aldı.
He?
Tahir abi mi?
Yok yok, İbo İbo.
Yok ben.
He.
Ben mi aldım etin kokusunu?
Kim aldı yani?
Ananı satayım.
Allah.
Beni de taktılar bir topa görüyor musun?
Abi 1,5
Sen buraya buradan mı geldin Tahir abi
Ya
saat yol
lan?
lan.
geliyoruz.
He?
1,5'da gidiyoruz 3 saat.
Hayır.
Başka yol mu var la?
Daha da 1 saat dolanıyoruz, bitti.
Daha aşağı ineceksin değil şu mandıranın oraya.
Yetmez mi? Allah Allah. Yetmez abi, saat kaç?
Ne mandırası? Ta hoş İstanbul'a inecek.
2,5. Bak işte mandıranın oraya diyor da.
Şaban abi uçuyorsun şuradan karşıya onu.
Vallahi bu.
Lan atmaca nasıl kovaladı lan şeyi Tahir abi?
Şerefsiz dereye aşağı kovaladı gitti ya.
Herkes ekmek derdinde.
Ya şeye attım çulla, dereye kondu, konar konmaz tepesine çöktü.
Açın amına.
Oradan bir kalktılar ikisi. Yallah.
Ha, Apo'nun köpek yine iyi maşallah ha.
O neredeydi Mahmut abi, yoktu önce.
Ağaçtaymış demek ki ya.
He?
Alamamıştım.
Bunu vurduk işte biz Şaban'la.
Bu köpek ta buralardan mı geldi?
Hangisini?
Ya.
Ulan köpek getirdi.
Vallahi Apo'nun köpek güzel.
Köpek ta bu dereden geldi ya, mızıklaya mızıklaya.
Apo'nun köpek vallahi iş yapar yine iyi.
Sen.
Nereden aldı ki onu?
Emin misiniz aşağıdan geldi?
Ya
Anasını ayı mı yakıştı?
Nasıl kovuyor gördün mü?
Ömer abiden aldı ha.
He?
Ömer abiden aldı.
Nasıl kovuyor gördün
Köpek
Hangi Ömer?
mü?
yok ya.
Ekim günü Ömer'den ha.
Ha şeyden.
Daha yavru köpek abi çok güzel kovuyor. Tavşana bak, yemin ediyorum arasında 7-8 metre yoktu. Bunu şimdi tabii canım görmediniz mi siz?
Gördün mü sen?
gördün mü
Abdullah'ın köpek miydi o?
Tabii canım.
sakat atları görüyor musun?
Böyle.
Bunlar hep koşar atı biliyor musun? Yavralıyla bunlardan.
7-8 metre arkasından kovuyordu.
Yavrular şuradaydı ya dönünce.
Hayır abi.
Ha.
Geri gel, niye yumuluyor şey?
Kaydı gitti ya.
La düştüm aşağı.
Kime kayıyorsun sen?
Şaban, şunu amına koy şuraya atla gel.
Mehmet Ay'a doğru kayıyor lan bu.
Dur Şaban.
Nereye?
Dur lan. Dur sen ne yapacaksın?
Ne oldu ya?
Şuraya atla gel.
Ne oldu?
Yavru yap.
Şunu.
Aç kapıyı aç insene şu.
La aşağıda yavrular lan.
Nerede lan? Nereden getirdin sen bunu?
Şu orada dönüşte ben geçmedim lan.
E o zaman niye söylüyor?
Nerede?
La koy o pulu işte bat.
Lan.
Aşağıda ya.
Aşağı.
Dönüncesi orada asfaltın kenarında yatıyorlardı ya.
Bunlar.
Ha bunlar benzer iki tane daha var.
İyi değil mi? Ha yavru Fevzi'ye götürmesi.
Lan şuraya bırak be.
Ne?
La şurada yolun
Yavru mu?
He.
kenarında la.
Allah vermemek için bir...
Ha şuraya bırak, daha orada bırak.
Ha de orada de ya. Karşıda bak.
Yürü.
Dönünce bırak.
Ha, o
Dönünce bırakıyor, anası da orada.
Daha bırak.
Anasının amına koyayım. Al şunu.
kaybetmiş zaten.
Aç kapıyı aç.
Oğlum davar köpeği lan,
Ya.
Lan kapıyı aç önce kapıyı.
zincir niye var?